Merhaba arkadaşlar, bugün yüzde problemlerini anlatacağız. Yüzde problemlerin içerisinde biliyorsunuz kar zararlar, kar zarar problemleri de var. Onlardan bahsedeceğiz. Evet, ilk sorumuz şöyle olsun. Yüzde problemi nedir? Rasyonel bir sayının yüzde sembolüyle yazılabilmesidir. Yani buradan yola çıkaraktan bize bir sürü sorular üretecekler. Aslında gayet kolay. Görelim örneklerimizin üzerinde. Mesela der ki bana bir satıcı dört yüz metre kumaşın dört yüz metre kumaşın iki yüz seksen metresini satmıştır. Yüzde kaçını satmış olur? dört yüzün iki yüz seksenini satmışsa yüzde kaçını satmış olur diyoruz. Bunu sadeleştirmenin şöyle bir kolay yolu var. yüz ile dört yüz arasındaki fark kaç? dört değil mi? Güzel. Şimdi iki yüz sekseni dörde bölersem aradığımız x değeri ne olacaktır? yetmiş olacaktır arkadaşlar. Bir başka örneğimiz şöyle. seksen sayısının yüzde kırkı kaçtır? Gayet kolay. Sıfırlarımı sadeleştirdim. otuz ikidir diyorum. Ya da şöyle bir soru var. yüzde yirmisi, yüzde yirmisi on iki olan sayı nedir? Bu sefer sayıyı bilmiyorum. Bu sayının yüzde yirmisi on iki olsun istiyorum değil mi? yüzde yirmi kaça karşılık gelir? beşe bir değil mi? beşte biridir. Hangi sayının beşte biri on ikidir? Tabii ki içler dışlar çarpımı yaparsam altmışın diyorum. Bir başka örneğim. iki yüz sayısının yüzde kırk fazlası kaçtır? iki yüz sayısının yüzde kırk, dikkat, fazlası kaçtır? yüzde kırk, yüzde kırkını bulacağım. Bunu ne yapacağım? Ekleyeceğim değil mi? Ekleyeceğim. iki yüzün yüzde kırk fazlası iki yüz için bu fazlalığı eklememi istemiş benden değil mi? Peki sıfırlarımı sadeleştirdim. kırkın iki katı burası seksen eder. iki yüz seksendir. iki yüzün yüzde kırk fazlası istenilmiş bizden. Ya da üç yüz sayısının yüzde yirmi eksiği nedir? Bu sefer de eksilteceğim. Kime? üç yüzü. Ne kadar eksilteceğim? üç yüzün yüzde yirmi kadarını, doğru mu? Evet. Peki hemen sadeleştirdim. Şuradan üç geldi. iki ile çarptığımda altmış buldum. üç yüzden altmışı çıkartırsam iki yüz kırk aradığım değer olacak arkadaşlar. Diğer bir örnekteyim. Hangi sayının yüzde otuzunun dört fazlası? Soru şöyle. Hangi sayının yüzde otuzunun dört fazlası, burada bir virgül gelmiş, aynı sayının yüzde ellisine eşittir. Aynı sayının yüzde ellisidir. Bulalım. Diyor ki bana hangi sayının yüzde otuzunun dört fazlası aynı sayının yüzde ellisine eşittir? Gayet kolay. Pekala, hemen işlemlerimizi şöyle x'li terimleri bir tarafa alalım. Bakın burada kim var? beş x bölü on var. Şurada kim var? üç x bölü on. Bu tarafa geçirirsem eksi üç x bölü on diye geçti. O zaman bu karşı tarafta yalnızca dört kaldı. iki x bölü on dedim. Sadeleştiğinde beş, beş ile dört çarpım durumunda aradığım x kaç olacak? yirmi olacak arkadaşlar. Güzel. Şimdi geçelim kar